Selam canlarım. Kısa videolarımı takip ediyorsanız üç gündür Hint yağı sürüyorum ve bunu diğer kısa videolarımda hep zaten söylüyordum. Şimdi ilk defa Hint yağıyla size bu videoyu çekip göstereceğim. Eğer hiç kullanmadıysanız. Ben de bunu var ya, yani devamlı önüme düşüyor. Devamlı görüyorum, araştırmaya başladım artık. Ondan sonra dedim ki ya dur ben de alayım ya, ben de kullanayım dedim. Önce size bir kıvamını göstereyim şöyle. Elimizin içerisine şöyle alıyoruz. Bir saniye şöyle. Bakın kıvamı bu. Çok akışkan bir yağ değil. Daha sonra şöyle ben elimden alıyorum, elimin sıcaklığıyla. Ben gözlük kullandığım için yedi yaşından beri kullanıyorum gözlük. O yüzden böyle kararıyor. Hint yağının çok fazla faydası varmış. Ben hiç bilmiyordum arkadaşlar. Böyle Reels videolarda falan önüme düşene kadar da hiç haberim yoktu. Yani Hint yağı diye bir yağın varlığını biliyordum da ne işe yaradığını bilmiyordum. Ondan sonra ağrıya kadar, yani ağrıları kesmeye kadar böyle birçok şeyde etkiliymiş. Mesela kaşınız çıkmıyorsa, kirpikleriniz dökülüyorsa, işte yüzünüzde sarkmalar varsa, böyle kırışıklıklar varsa, vücudunuzun herhangi bir yerinde bir ağrı varsa hepsine kullanabiliyormuşsunuz. Ama tabii ki hemen bir günde, üç günde, beş günde etki edecek bir şey değil. Hiçbir şey mucize değildir yani. Hep böyle devamlılık gerektiren şeyler bunlar. Mesela işte bunu yapmaya başladım ben şimdi. Üçüncü gün bu. E tabii ki bunu böyle bir on gün olmadan aa çok süpermiş, mükemmelmiş diyemeyeceğiz. Ama yüzümü gerçekten çok fazla nemlendiriyor. Yüzüm hiç kurumuyor. Tabii ki yağ yani sonuçta. Yüzün hiç kurumadığını söyleyebilirim. Dur bakalım, göreceğiz. Bir on gün sonra falan tekrar video <laughs> çekerim, atarım size. O zaman e, hem uzun bir video çekerim, normal video çekerim. Tüm ayrıntılarını da size anlatırım arkadaşlar. Görüşürüz.